Hepinizi yok edecekler, hepinizi yok edecekler, hepinizi yok edecekler dediğim aslında kimse sizi yok etmeyecek. Siz kendi kendinizi yok edeceksiniz. Siz kendi kendinizi yok edeceksiniz. Ben sadece Müslüman Müslümanı uyarması peygamberlerin sünnetidir. Cenab-ı Allah'ın da emridir. Müslüman Müslüman kardeşini gelen bela ve musibetlere karşı uyarması gerekiyor. Karşıdaki düşmanı dahi olsa. Gerçi biz hiçbir zaman dost olmadık da 29 yıl ölümüne direndik ve yapabilecek bir şey yok. Sadece peygamberlerin sünnetini, Cenab-ı Allah'ın da emrini yerine getirdim. Ben normal, aciz, günahkar bir Müslümanım. Cenab-ı Allah'ın aciz, günahkar bir kuluyum. Bildiğim kadarıyla bazı kelimeler karışsa da, tarihler de karışsa da onu da çelişki olarak zannetmeyin. Son aptallar bir senaryo yazar, sonra kendileri inanır. Sonra büyük bir vahşetle peşinde koşarlar. Bu yazdıkları senaryoları çok ağır ve acı yazdılar. O yüzden sonuna acı biber ekmek zorunda kaldık. Acı biber Cenab-ı Allah dehşetli azabını gönderecek. Bunu görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. Milyonlarca insan dinledi. 3000'den fazla video ve 3000 kişi çıkmadı. Bütün insanlığın niçin yok olduğunu biliyorsunuz. Unutmayın ki başkalarının hayatını bitirerek kendinizi, sevdiklerinize hayat veremezsiniz. Ancak ancak hayatını bitirirsiniz. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bazen uyarıyor, canım yanıyor. Her türlü ağır şeyleri söylüyordunuz. Kimi saçma sapan yorumlarda, kimi insanları uyardıkça çok ağır şeyler söylüyor. Biz sizin haklarınızı savundukça, sizi uyardıkça sizin bize zarar verme hakkınız var. Ama biz sustuğumuz zaman sizin de kendi kendinizi yok etme hakkınız var. Çünkü bilerek insanlığı yok edenler kendilerini yok etmiş demeklerdir. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. İnşallah bu sefer uyarmam, çünkü her uyardığımda bedel ödettiriyorsunuz. İyi niyetli insanları uyardığında onlar o uyarıya icabet eder. Hem dünyasını hem ahiretini kurtarır. Sevabı da senindir. Karşıdakiler kötü niyetliyse uyardıkça seni dininden, imanından, canından ederler. Ezan-ı Muhammed'i şahit. Yatsı namazı okunuyor. Allah şahittir ki ben kimseden hiçbir şey beklemedim. Sadece Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirdim. O da peygamberlerin sünnetidir. Bütün insanlığı uyaracaksın gelecek olan bela ve musibetlere. Ama ahir zamandır, ne kadar uyarırsak o kadar bedel ödettiriyorsunuz ve yapabilecek hiçbir şey kalmamış bu ülkede. Cenab-ı Allah bu okunan ezan-ı Muhammed'in hürmetine Rahmetini yetiştirir. Telefiyatımız az olur inşallah. Ama Allah'tan umut kesilmez. Ben bu insanlardan umudumu kestim. Herkesin yüreği yanınca, herkes bedel ödeyince, kıssasa kıssas olunca o zaman dönüş hakkı olacak herhalde. Rabbi yensir ve le tuhansır seyil aleyna bi fadlike ya müessir. Allah, dünya genelinde cepheler teslim edildiğinde Siirt Tilo'da çok büyük bir Allah dostu ateş geliyor, rahmet kesiliyordu. Dayanamayacak bir duruma geldiğimde bu duayı okumuştu. Adı Şeyh Müşerref Hazretleri. Cenab-ı Allah size de bu duayı okuyup selamete çıkmayı nasip etsin. Tekrar söyleyeyim. Yani anlamı bir an önce rahmetini gönder ya Rabbim. Rabbi yensir ve le tuhansır seyil aleyna bi fadlike ya müessir. Cenab-ı Allah sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hürmetine, sahabe-i kiramın, bütün evliyanın, enbiyanın ve Adem babamızdan bugüne kadar gelmiş bütün İslam ordularının hürmetine sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetini ve bütün insanlığı selamete çıkarmayı rahmetiyle çıkmasını nasip etsin. Biz aciz, günahkarız, beşeriz, hata yaparız, kusur işleriz ama bu asırda bilerek yaptığı için telefiyatı çok ağır ve zor oldu.